Konuşmak da çok kolay bir şey değil. Aydın her zaman Türk siyasetinin önemli merkezlerinden biridir. Türkiye'ye büyük hizmetler vermiş, insanlar yetiştirmiş cennet bir yurt köşesidir. Derler, Evliya Çelebi der ki Aydın için, bunu tabii her gelen siyasetçi söyler, dağlarından yağ, ovalarından bal akan şehir. Ben 18 aylık genel başkanlığımda Aydın'a 3. kere geldim. İlk gelişimden bugüne kadar bir şeyin doğru yönde değiştiğini görmedim. Ve şahit oldum ki artık dağlardan dert akıyor, ovalardan da çiftçilerin gözyaşı. Değiştirilmesi gereken budur. Türkiye'nin asıl konuşması, asıl tartışması gereken mesele, karşı karşıya bulunduğumuz sorunların doğru tespiti ve onun doğru bir biçimde çözümünün ortak akılla belirlenmesidir. Bunu gerçekleştirmek adına parti yöneticilerimiz, milletvekillerimiz, başkanlık divanı üyelerimiz, danışmanlar, parlamentoda görev yapan arkadaşlarımız Anadolu'da Eylül ayının içerisinde 77 ili ziyaret ettik. Bu 77 il ziyaretinde 500'den fazla sivil toplum kuruluşunu da ziyaret etmek suretiyle gittiğimiz yerlerin sorunlarını yerinde tespit ederek o dertlerin çözümü noktasında müştereken neler yaparız onları konuşmaya gayret sarf ettik. İl başkanımız da sürekli rapor veriyor. İşte Aydın'da kuraklığın etkilerini anlatıyor. Kuraklığın çözümüne dair.